Beşir Fuat 1852 yılında İstanbul'da doğdu. 1871'de İstanbul Askeri İdadisi'nden, 1873'te Mektebi Harbiye yani Kara Harp Okulu'ndan mezun oldu. 3 yıl Sultan Abdülaziz'in yaverliğini yaptı. 1876 Osmanlı-Sırp Savaşı'nda gönüllü olarak savaştı. Ardından 1877 Osmanlı-Rus Savaşı'nda, Girit isyanlarında gönüllü olarak görev yaptı. Girit'te birkaç yıl kaldı. Bu süre içinde İngilizce ve Almanca öğrendi. Bilim ve felsefeye ilgi duyuyordu. Batı'da gelişen fikir akımlarını takip ediyordu. 1873 yılında Envar-ı Zeka dergisinde çeviriler yaparak yazı hayatına başladı. 1884'te askerliği bıraktı. 1884'ten itibaren kendisini tamamen yazı ve yayın hayatına verdi. Oğlu Namık Kemal'i 1,5 yaşındayken hastalıktan kaybetti. Şizofreni olan annesini kaybettikten sonra kendisinin de hasta olacağından korkup büyük bir bunalıma girdi. İntihar etmeyi planladı. Ayrıca ölürken hissettiklerini de bilimsel bir gözlem olarak kaydetmeyi de düşündü. Önce kendisine morfin verdi. Daha sonra bileklerini usturayla kesti. Ölürken şu satırları yazdı. Ameliyatımı icra ettim. Hiçbir ağrı duymadım. Kan aktıkça biraz sızlıyor. Kanım akarken baldızım aşağıya indi. Yazı yazıyorum. Kapıyı kapadım diyerek geri savdım. Bereket versin, içeri girmedi. Bundan daha tatlı bir ölüm tasavvur edemiyorum. Kan aksın diye hiddetle kolumu kaldırdım. Baygınlık gelmeye başladı. Beşir Fuat bu satırları yazdıktan sonra morfinin etkisi geçince bağırmaya başladı. Doktor çağırdılar. Ölmeden hemen önce gelen doktora "Beyhude uğraşmayınız. 5 dakikalık ömrüm kaldı" dedi. Beşir Fuat'ın ölümünden sonra İstanbul'da pek çok insan intihar etti.